Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir Antalya sabahından hepinize merhaba diyorum. Bugün ne yapacağız dostlar? Bugün yine yavrularımızı uçuruyoruz. Kısa onlardan bir kesit, bir de yeni uçum kümesimiz malum arkamda sağ tarafında gördüğünüz kümesin içinde neler var onları size göstereceğim. Onlarla paylaşım yapacağım. Ama dediğim gibi her zaman söylediğimiz gibi öncelikle abone değilsek lütfen sağ taraftan abone olup bir destek olalım. Aboneysek zaten gerekeni yapıyoruz. Emeğe saygı olsun lütfen. Teşekkür ediyorum. Güzel şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Yine havada kuşlarımız var. Şöyle bir dönelim kısaca. Evet, havada 4 tane boz dumanlımız var parmaksızlardan. Yaklaşık bir 10 dakikadır uçuyorlar. Önce tavukları falan bir yemledim. Onların yemini suyunu verdim. Ondan sonra kuşlara çevirdik kamerayı arkadaşlar. Yavrularımız bu boz dumanlar taklayı çevirdi. Hepsi çevirdi. Bir iki bir iki yapıyorlar. Ufaktan ufaktan. Bakalım haklarında hayırlısı diyelim bunların da. Evet, bu grubumuz da bu şekilde kafa kaldırarak taklayı çevirmeye başladı arkadaşlar. Şöyle görüldüğü üzere. Bunlar da yakında başlarlar. Şu anki gidişatları iyi. Evet, bir tanesi aradan sıyrılmış. Aferin. Aferin sana. Kara kirli kafayı kaldırıp kaldırıp dönmeye başlamış dostlar. Bakın şöyle göstereyim, yakında sıka girer. Aferin.
İnecek mi? İnmeye çalışıyor. Aferin. Artık bu durumdan sonra yüksek uçmaya başlayacak. Bunu da ayarlamasını yapacağız artık. Bu durumdan sonra yükseğe atacağız bunları. Askıda kalıyor hatta hayvan. Yani. Aferin. Bu arada bunlar da bayağıdır uçuyor. Dostlar, kameranın telefonda bir tuhaflık oldu. Onu ayarlamaya çalıştım. Zoom'u açamadım. Hala bir tuhaflık var. Telefon. Hah. Kuşlar flu görüyor. Evet. Gelin yerinize inin bakalım bir. Aferin çocuklarıma. Şöyle kenar çekilin. Aferin size. Maşallah. Şu kara, kara kirli bayağı döndü arkadaşlar. Dumanlar var onların ayarında. Artık onları onlarla bir uçurmak gerekiyor. Bu da dumanlı grubumuz. Şu arkadaki arkadaşlar bir tane boz uçuruyorum ya, bir tane boz. Onun kardeşi. Bakın şu öne geçti şimdi, alt üstteki öndeki bakın şu. Şu. O bozun kardeşi dumanlı. Yukarıdaki dumanlıya bakın. O da artık kendini yukarı almaya başladı. <coughs> Bakın. Görüyor musunuz? Horoz coştu. Kümeste sıkıntılı olaylar var. Şimdi artık bunlar tüyden de çıkıyor. Gruplama zamanımız geldi. Artık yavaş yavaş gruplayacağız bunları. Bakın takla dönüşüne dikkat edin. Görüyor musunuz? Aferin size de eşekler. Hadi. Böyle pataküte pataküte gezecekler. Taklayı döne döne. Bakın bu artık kendini yapmaya başlamış. Gördünüz mü bakın. Artık bununla o deminki kara kirliyi bir uçuracağız. Bunların ikisi birinci sınıf. İkisini bir kaldıracağız. Yukarıda bulutta çalışacaklar. Yükselecekler. Zaten kendini ayırıyor bakın. Fark ediyorsanız kendini ayırıyor artık.
Çay içecek misin?
İçelim. Vereyim bardağı. Evet, bunlar da yerine indiler dostlar. Bunlar da tamam. Evet, şöyle. 3 tane gök. Bir tane de boz atalım.
Bu sene atmaca alır diye bol yavru aldım arkadaşlar. Sağ olun siz değerli takipçilerim. Beğenen kardeşlerim var kuşlarımı. İstek, bayağı istek oldu, talep oldu. Bayağı bir sahiplendirdim. Allah razı olsun. Verdiğiniz emekler boşa gitmez inşallah. Güzel güzel uçurun kardeşlerim. Uçuranlar memnun kalıp bir daha isteyenler var. Yeni tanışanlar, alanlar var. Hepsi de sağ olsunlar. Evet, bu grubumuz da indi. Bizim toy poodle'lardan birisi arka tarafa geçmiş. Komşuyla çay içiyorduk da. Videoyu durdurdum. Arkaya gittik, onu aldım. Devam edelim. Evet, şöyle bir beşli grup daha yapalım. Yine bir kara kirli, bir Arap, bir beyaz, bir kırmızı ve bir boz. Aferin boza. Boza bakın, 2-2 dönüyor, 3-3 dönüyor. Of of of. Evet, size demiştim ya bir tane boz. Çok iyi olacak bilerek eşleme diye. O boz yavrumuz. Şu bakın, şu. Özellikle bu kuşa bakalım. Hadi Arap, çevir çocuk. Çok geç çevirecek. Aferin sana. Bozu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Vallahi inerken taklalanmaya başladı. Aferin sana eşek. Aferin sana. Çok güzel olacak. Yani istediğim gibi ilerliyor. Aferin, beyaz da güzel çevirmeye başlamış. Bakın boza. Taklalı inmeye başladı. Arkadaşlar sesten biraz kırık. Hatta sessiz gibi ama inanın o sesten şeyi düzelecek. Oyuna bindiği zaman düzelecek. Bunlar yükseldi, bir şeyden mi korktular? Tüy yumağı bir şeyler var. Bir şey mi oldu acaba? Havada tüyler var. Anlayamadım. Atmaca mı dağıldı? Ne yaptı? Görüyor musunuz? Havada beyaz beyaz tüyler var arkadaşlar. Beyaza mı bir şey oldu? Allah Allah. Anlayamadım ama neyse. Gelin oğlum yerine. Hayvan korkmuş. Korktu bunlar bir şeyden de anlamadım ben. Bir şeyden korktular. Hadi beyaz. Aferin sana beyaz eşek beyaz.
Çok iyi. Aferin size. Artık bugün bu saatten sonra sürekli bir öne çıkan olacak, bir patlayan olacak. Artık sık sık sınıf atlatacağız bunlara, takip edeceğiz dostlar. Şimdi gözlem zamanı, gruplara ayıracağız. Grupları düzenleyeceğiz sık sık. Bu çok önemli. Evet. Hepsi de maşallah yerlerine iniyorlar. Hepsinin hedef eğitimi tamam. Maşallahları var. Ve sahnede beyazlar. Aferin size. Bunlar da arkadaşlar çözüyor. Aferin size. Aferin size. Çok güzel çözülüyorlar. Sökülüyorlar. Aferin size. Şşt. Eşek sıpası uç. Niye konmaya geliyorsun hemen? Ufaklık. Neyse, inecekse senin. Ötekiler abilerin uçsun. Abilerine bırak pisti. Bakın hemen kendilerini ortağın üstüne atıyorlar. Artık grupları azaltma zamanı da geldi dostlar. Aferin sana. Artık grupları ikiye düşürme zamanı geldi. Biraz daha vakit ayıracağız ve ikiye düşüreceğiz. Durum bunu gösteriyor. Aferin. Taklalar bollaşınca, sıklaşınca grup ikiye düşmek zorunda. Çünkü başka türlü sıktan çıkamazlar. Birbirlerini alıp gitmeleri lazım yukarıya. Yukarıda sökmeler lazım. Aşağıda söken kuş iyi olmaz. Kuş yukarıda sökecek. Aferin size. Bakın kafa kaldırarak. Kafa kaldırarak oynaması iyidir kuşun. Gel yavru gel. Gel. Zaten sıka giriyorlar bakın. Görüyor musunuz? Şöyle biraz daha bir tık daha zoomlayalım. Gel senin eşek. Tam hedefe indi. Aferin sana. Diğer abiler uçsunlar. Güzel kuşlar izleyeceğiz. Her sezon olduğu gibi. Arkadaşlar tam dört dörtlük olmuş halini çekmiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim bazı sebeplerim var. Çekmiyorum. Ama misafirim olan, kapıma gelen, bahçemize gelen dostlarımıza da güzel çay eşliğinde kuş uçuruyorum.
Videoda olan kuş öyle oluyor. Videosuz izlenen kuş da gerçek kuştur her zaman. Bunu sakın unutmayın. Güzel geziyorlar da. Aferin, gezsinler bakalım. Aferin, yaklaşık 15 dakikadır tepeleniyorlar yukarıda arkadaşlar. Güzel. Şimdi ikiye düşürdüğümüz zaman bu zaman saat uzayacak tabii ki. Yarım saat, 40 dakika, 45 dakikayı bulacak. Ondan sonra zaten iyice havada dövündükten sonra aşağıya hedefe çalışmaya başlayacaklar. Ne yapacağız? O zaman da teke ayıracağız. O zaman da tekte uçuracağız dostlar. Yani saatini doldurmuş olacak. Tekte güzelce uçacak. Aferin sana, çok güzel geliyor. Bakın bakın bak. Aferin. Çevir eşek seni. Aferin sana. Güzel. Başarılı. Aferin. Aferin size eşek sıpaları. Hah. Aferin. Hadi bakalım. Hadi. Aferin. Aferin. Evet, beyazlarımız da indi dostlar. Geçelim ufaklıklara. Evet, şöyle bir dörtlü grubumuz var. İki gök, bir de Nuhidi, bir tane de tatlıçı. Bunlar da güzel olacaklardan arkadaşlar. Bunlar da güzel olacak. Saz kanatlardan gök. Evet, gezmeye, yükselmeye başladılar. Aferin size. Bozkirli olan dönüyordu. Evet, dönüyor. Doğru, döndü. Dönmüştü o. Yakında 2-2-3-3 dönmeye başlar. Bir kardeşiyle diğer kümeste 2-2-3-3 dönüyor. Bu bozkirliği Kocaeli Gebze'ye yollayacaktım. Yanına bir tane de boz parmaksızlardan takıp arkadaşımızın bazı mazeretleri çıktı, sorunları, o yüzden ay sonu bekliyor. Ben uçurmaya aldım. Artık ona başka göndereceğiz. Gayet güzel geziyorlar, tozuyorlar. Olması gerektiği gibi nefesleniyorlar maşallah.
Maşallah. Güzel geziyorlar. Bunlar da uçsunlar. Güzel rüzgar çıktı. Yükseldiler. Şimdi biraz alçaldılar. Yaklaşık 10 dakika oldu. Aferin. Bunlar da süreyi uzatıyor. Uçum süresini, nefesleniyorlar. Maşallah. Aferin size. 20-25 dakikayı buldu uçum süreleri. Aferin. Yerlerine de indiler. Maşallah. Evet. Şimdi diğer gruba geçeyim. Dörtlü boz grubumuzu bir kaldıralım. Hadi sen de kalk hadi. Hadi. Heh, eşşoğlu eşek. Aferin, şu taklayı dönmüş bak. Bir tanesi, iki tanesi taklayı döndü. Bunlar daha adapte olamadılar. Bunlar Haziran'da yok. Mart, Nisan, Mayıs'ın son yavruları bunlar. Eşten ayırmadan önceki son yavrular. Bir araya gelirlerse uçacaklar güzel. Aferin size. Çevir. Aferin. Aferin, bu güzel çeviriyor bir tanesi. Şu bayağı rahatlatmış kendini. Şu iyi. Ona sınıf atlattıralım dostlar. Şu yavru iyi, şuna sınıf atlattıralım. O hangisiyse ona bir sınıf atlattırmak gerekiyor. İnin bakalım siz de. Aferin size be. Evet, bir de bu grubu kaldıralım. Şöyle beşli bir grup yapalım. Aferin size. Şu zoom'u kapatayım arkadaşlar. Ha.
Çatak çuta çatak çuta, bu da beşli grup olsun. Ha ya, arazinin üstünden üstünden uçuyorlar. Daha tam tüyünü atamadıkları için ikisi. Neşeler iyi ama arazi üstü geziyorlar. Araziye uyum sağlıyorlar yani. Diğer üçü yükseliyorlar. Gelin ayı gel. Gelin. Ayı gel. Ha. Ayı gibi olmuş. Aferin sana. Heh, gelin. Hadi siz bir tur atın yeter. Çok uçtunuz. <laughs> Bunlar bir tur atsın arkadaşlar. Çünkü sağa sola konmasındansa zorlamak iyi değil. Daha zorlayacağımız zamana var. Bunlara bir tur yeter. Bu da böyle kalabalık bir grup olsun. Evet. Bu da böyle kalabalık bir grup olsun. Aralarında bir tane boz yine fırladı, uçtu. Sıkıntı yok. Bu grubumuzda böyle kalabalık bir grup olsun. Bu kendini çekemeyenlerden. Ama bu da uçar inşallah. Kendini çekemeyenlerden yemiş yemiş. Hiçbir şey yapmamış. Aferin, güzel uçuyorlar. Evet. Bunlar da böyle değerli dostlar. Evet dostlarım, videoyu izlediğiniz için sonuna kadar teşekkür ederim. Yavrular uçurduk. Diğer tek tek kümesi ayrı çekeyim artık. Yapacak hiçbir şey yok. Vaktimiz yetmedi. Bugün de böyle olsun. Bu videomuz da böyle olsun. Elimizdeki yavruları çektik. Neler yaptılar, ne ettiler onları gördük. Sizlerle beraber uçum videosu gibi oldu. Arkamızda kuşlarımızın devamı da iniyorlar zaten. Şöyle gösterelim hemen. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Küçük küçük yeğenlerim derslerini çalışsınlar. Önce ders, düzgün beslenme, sonra kuşmuş bakıyorsanız, eğer okuyorsanız aynı zamanda buna da ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.